Düden Park turizm açısından ve Türkiye'de önemli bir lokasyon. Yaz aylarının gelmesiyle beraber vatandaşlarımızın park kullanımı artıyor. Yenileme çalışmalarımıza başladık ve bitirme arifesindeyiz şu an. Coğrafi koşullara uygun 175 tane totalde ağacımız dikildi. Çocuk oyun grupları yenilendi. Spor aletleri hazırlandı. Banklarımız onarım bitti. Korkuluklarımız boyandı.
Biz bu bölgede oturuyoruz. Hemen evin önünü bu kadar yeşillendirmesi belediyenin çok hoşumuza gitti. Yeni ağaçlar dikilmiş. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyoruz.
Peyzaj olarak çok başarılı ya. Herkes memnun. Başkana da teşekkür ediyorum. Yani güzel bir hizmet sunuyorlar.
Tüm vatandaşlarımızı Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Düden Parkımıza yaz aylarında keyifli zaman geçirmek için bekliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.